Bir Karadeliğe düşsen gözlerin ne görür? Cevap: Işığın bile kaçamadığı, zamanın büküldüğü bir delilik. Kara delikler uzay zamanı öyle büküyor ki fizik kuralları burada adeta çöpe gidiyor. Dışarıdan bakıldığında bir kara deliğe düşen nesne yavaşlar. Sanki donmuş gibi görünür. Ama içeriden bakan biri için işler tamamen farklıdır. Olay ufkunu geçtiğin anda dönüş yoktur. Işık bile geri dönemez. Zaman senin için ileri akar ama dış dünya seni sonsuza kadar yavaşlamış halde görür. Görsel olarak etraf bükülür, uzay kendi üzerine çöker gibi olur. Yıldızlar sanki çevrende dans ederken merkezde devasa bir karanlık seni içine çeker. Ve sonra yer çekimi o kadar yoğunlaşır ki vücudunun ayak kısmı başına göre daha fazla çekilir. Bilim insanları buna spagettifikasyon diyor. Evet, kelimenin tam anlamıyla uzayıp inceliyorsun. Ancak bu saniyeler içinde olur ve belki de bu ölüm anı. Evrenin en garip görüntüsüne şahit olmanı sağlar. Zamanın, ışığın ve gerçekliğin kırıldığı an. Sence bir Karadeliğe düşsek gerçekten ölür müyüz? Yoksa başka bir evrene mi geçeriz?